Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere matara ya da su şişesi için taşıma çantası yapacağız. Bunu makrome iple yapacağız. Daha önce örgü olanını yapmıştık. Bunun için şöyle iki tane küçük ahşap yuvarlak böyle aparatlarım var. Bir tane böyle pamuk makrome ipim var ama bu taranabilir olanlardan değil. Şimdi nasıl yapıldığına bakalım. Öncelikle çantamızın sapını yapmakla başlayacağız. Onun için aparatımızı kullanacağız. Orta noktasına 1,5 metre uzunluğunda bir ipimi geçireceğim. Şöyle içinden geçiriyorum. Şimdi bir tane orta nokta ipi belirledim. Onun dışında ben 3 metre uzunluğunda 2 tane daha ip belirledim. Bunlarla öreceğim. Orta nokta ipimi çok kullanmayacağım için çok fazla boyundan gitmeyecek. Şöyle iki tarafına da diğer iplerimi geçiriyorum. İki tarafa da uzun iplerimi geçirdim. Şimdi bir de böyle doladım daha kolay çalışmak için. Şimdi nasıl yapıyorum? Şöyle bir 4 şekli veriyorum. Şu ipimi buradaki ipimin üstünden ve şu çaprazın altından geçiriyorum. Şimdi diğer taraftan aynı şeyi yapıyorum. Buradan geçiriyorum. Şu ipimin üstünden ve şu çaprazın altından geçiriyorum. Bir tarafını yapıyorum.
Bir diğer tarafını yapıyorum. Hep aynı taraftan yaparsanız bu burgu olur. Ama bir bir taraftan bir bir taraftan yaparsanız düz bir şekilde ilerler. Tamamen bu şekilde ilerleyip sapımı istediğim uzunluğa gelene kadar yapıyorum. Evet arkadaşlar, matara taşıma çantamızın sap kısmını tamamladık. Aynı düğüm yöntemini kullandık. Siz de istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Bu halkaların uç kısımlarına ben 8 tane ikişer metrelik ipler taktım. 8 tane buna, 8 tane diğer tarafa taktım. Şimdi çantamızı örme kısmına geçeceğiz. Öncelikle bir kısmından başlıyorum. 4'e ayırıyorum. 2 tane ortada ipimi bırakıyorum. Sonra şöyle yine aynı yöntemimizi kullanıyoruz. Şöyle bir 4 şeklinde yapıp şu çaprazdan diğer ipimi geçiriyorum. Ve istediğim noktaya bir düğüm atıyorum. Sonra diğer taraftan aynı düğümü atıyorum. Ve sabitliyorum. Birer tane daha yapıyorum. Sap kısmında da aynı yöntemi kullanmıştık. Gördüğünüz gibi burayı böyle yapıyorum. Şu kısmını da diğerine de aynı yöntemi uyguluyorum. 4 tane düğüm atmış oldum. Bu şekilde yaptım. Şimdi orta noktasına birleştireceğim. Ve çantamızın şeklini çıkarmaya başlayacağız. Şöyle 2 tane ipimi orta nokta olarak belirliyorum.
Diğerleriyle düğüm yapacağım. İstediğiniz bir noktaya hep aynı yöntem, gördüğünüz gibi aynı yöntemi kullanıyorum. İstediğiniz bir noktaya düğümünüzü atıp birleştirmenizi yapabilirsiniz. Orta noktamızı oluşturduk. Şimdi mataramızı içine koyduğumuzda şu şekilde olacak. Buradan da bir orta nokta oluşturacağız. Yani şöyle. Bunu da daha kolay yapabilmek için şöyle yapıyorum. Tam tersine çeviriyorum ve 4 tane ipimi ortaya alıyorum. 2 ipimi şöyle orta noktası olarak belirliyorum. Ve aynı yöntemi buraya da uyguluyorum. Yani şöyle olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir model olacak. Şimdi biz örülmeyen yerleri de şu şekilde birleştirip öreceğiz. Hep 4 ipliği örüp birleştireceğiz ve çantamızı en sonunda bitireceğiz. Evet, matara kılıfımızı bitirdik. Gördüğünüz gibi çapraz çapraz şekillerde düğümler atarak yaptık. Şimdi şu alt kısmını bir tane iple bağlayacağım. İsterseniz şu kısmı püskül olarak bırakabilirsiniz. İsterseniz kesebilirsiniz. Size kalmış. Her zamanki bağlama yöntemimizi kullanacağız. Şöyle bir Bunu bırakıyoruz ve burayı böyle sıkıca ipimizi doluyoruz. Evet, ipimizin ucunu şu bıraktığımız çemberden geçiriyoruz ve bu çemberin alt kısmından bir ip bırakmıştık. Bu ipi aşağıya doğru çekip düğümümüzü kaybediyoruz. İki taraftan da sımsıkı çekiyoruz. İçerisinde kaybediyoruz. Böylece sıkı bir düğümümüz olmuş oluyor. Bu iplerimizi artık kesebiliriz. Şu alt kısmında küçük bir püskül bırakacağım. Burasını da keseceğim. Evet arkadaşlar, matara taşıma çantamızı hazırladık. İsterseniz şişe, isterseniz mataranızı yanınızda götürebilirsiniz. Şık bir kılıf oldu. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.